Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İsa Kavruk'la Türkiye'nin Taşı Toprağı kanalına hoş geldiniz. Bugün yine hemen e, bölgeye geldik. E, geçen en son kazdığımız damarda biraz daha taş olduğunu düşünüyoruz. Ve e, Ulaş arkadaşım yanımda yine e, kazmaya başladı. Arkadaşlar e, hemen yakınından şu şekilde bir taş, bir taş bulduk. Gördüğünüz gibi güzel bir uç. Arkadaşlar, çekimlerimiz devam edecek. Güzel taşlar, güzel damarlar bulursak yine. Biz burayı bir araştıracağız tekrar. Ee, eğer taşa ulaşabilirsek çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Daha sabah sabah güneş doğmadan <laughs> damarı açtık yine. Ee, önce şöyle bir taş bulduk. Sonra Ulaş arkadaşımız şuradan çıkarttı. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane çok güzel kafa. Evet. Arkadaşlar, Ulaş bu işte çok inatçı. Ben diyor orada daha taş var diyor. Biliyorum diyor. Orada taş var diyor. Tekrar kazacağım orayı dedi. Evet arkadaşlar, geldik kazdık. İşte gördüğünüz gibi taşlar çıkmaya devam ediyor.
Daha var.
Altta bir tane daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu da taşmış ya.
Evet, Ulaş taşa vurdu.
Vallahi var ya.
Ulaş taşa vurdu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Ulaş taşı taşa vurdu.
Hep İsa abi değilmiş. Demek ki taşa vuran. <laughs>
Çünkü bu hatayı hep ben yapıyordum. Artık Ulaş da yapmaya başladı. Heh. Burada ne çıkıyor arkadaşlar? Hatası kul olmaz. Etrafını aç, o aşağı doğru. Heh. Evet.
Taşa vurursan kırılır değil mi İsa abi?
Evet. Bu kristal arkadaşlar. Böyle ucu olmayınca arkadaşlar kristal olarak değerlendiriyoruz. Uçları olunca e, koleksiyonluk olarak değerlendiriyoruz.
Burayı şöyle indirsek mi acaba?
Olabilir ama gerek yok gibi geliyor bana. Şuradan şöyle açarsan belki.
Öyle mi?
Şuradan şöyle aç ya da Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Ulaş arkadaşımız <laughs> damarı inatla kazmaya devam ediyor. Her zamanki inatçılığını devam ettiriyor. E, tabii bunun yanında da çok güzel sonuçlar elde ediyor. Şöyle hemen sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi taşları bulmuş. Cam gibi taşlar. Arkadaşlar sizler göremiyorsunuz ama ben şuradan rahatlıkla görebiliyorum. Taşın içi çok güzel. Harika bir kristal. Tabi bunun yanında e, biz çevrede araştırırken, başka damarları araştırırken bu şekilde bir taş daha çıkartmış, ucunu maalesef kırmış. Yapacak bir şey yok. Ee, tekrar şöyle bir taş daha çıkartmış arkadaşlar.
Abi toprak çok zor olduğu için.
Bunları sizlere teker teker çekeyim ki e, sizler de videomdan sıkılmayın. Şu şekilde arkadaşlar, zaten bunu daha önce çekmiştik herhalde. Bu şekilde taşlar çıkmaya devam ediyor. Tabii şimdi Ulaş arkadaşımız ee, bunun yanında bu taşları çıkarmak için olayı bana devretti.
Tabii.
Bakalım nasıl olacak. Sen şuradan şöyle çek. Ver bakalım şu demire. Evet. Yani öyle bir şey ki.
Çok zor abi ya.
Vallahi ne diyeyim sana, şu sol elimi giyeyim.
Çıkarana kadar ben onları orada.
Sol elimi giyeyim. Yani bu taşları buradan çıkarmak çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gri kilim, kilin içerisinde. Tabi bunun yanında kırmızı bir toprak var. Normalde şu gördüğünüz gnays ışıl ışıl görüyorsunuz. Bu gnaysın arasında kille beraber sıkışmış arkadaşlar taşlar. Bu şekilde oluşmuşlar. Tabii ki şöyle çıkarmak kolay bir şey değil. Arkadaşlar ben burayı biraz daha açacağım. Sonra çekime devam edeceğim. Kusura kalmayın. Şimdilik bir ara verelim. Evet arkadaşlar. Taşı çıkarmak çok zor. Gerçekten gnaysın arasında. Gördüğünüz gibi bayağı başka aletler getirdik taşı çıkarmak için.
Şu an onunla çalışmamızı yapıyoruz. Arkadaşlar İnşallah güzeldir. Taş. Ben öyle ümit ediyorum. Ya da etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar taşın ucu bu tarafa doğru olduğu için o istikameti önce önünü açtık. Tabi daha devam ediyor herhalde. Taşın uç kısmı.
Ne taşmış arkadaş ya.
Tabi sizler kadar biz de bir an önce çıkarmak istiyoruz. Sabırsızlıkla. Ama işte gördüğünüz gibi arkadaşlar Gnays'ın Gnays'ın elinden almak, taşı Gnays'ın elinden almak çok zor. Yani Gnays'tan ziyade etrafında çok az kil var arkadaşlar. Kil çok olsa çapamızla vurar. Çıkarırız ancak etrafında çok az kil olduğu için Allah'ım çıkmıyor. Bu nasıl ne tarafa doğru gidiyor? Arkadaşlar çözemedim. Vallahi çözemedim yani. Ama biraz sonra çözeceğiz.
Şu üsttekini bir alsan abi.
Biraz sonra çözeceğiz arkadaşlar. Tamam, onu alacağım. Şimdi arkadaşlar üstte bir taşımız daha var. Şu an ona yöneldim. Şu an ona yöneldim. Evet. Üstteki taşımız yerinden oynadı arkadaşlar. Onu şöyle alıyorum.
Alamıyorum.
Allah. Bayağı zorlanıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an üstteki taşımız yerinden oynadı. Onu şöyle aldım arkadaşlar. Ama tabii diğer taşımız hala orada. Hala orada. İşte arkadaşlar gınası ile birlikte aldık. Bunu bu şekilde değerlendirmemiz, değerlendirmemiz lazım. Bence Ulaş. Çünkü bu taş şurasını temizleyeyim. Şöyle. Şurasını temizleyeyim. Şu şekilde. Daha fazla açmayacağım arkadaşlar. Çünkü açtıkça bu parçalanıveriyor. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsek Evet, şu an çok güzel. Şu şekilde değerlendirebilirsek güzel olacak. Tabi Ulaş arkamdan diğer büyük taşa bakıyor arkadaşlar. Farkındayım. Tabi onu da alacağız. Orada bırakmayacağız. Hmm, sabırsızlıkla onu bekliyor Ulaş arkadaşımız. Böyle etrafını bir açalım ben arkadaşlar onu. Eldivenim varken etrafındaki kınaçtır. Şöyle bir atalım. Tekrardan şu demirimizden. Estağfurullah, estağfirullah. Nimeti celilullah, bereket halilullah. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir küçük yanında her zaman söylüyoruz. Böyle kardeşleri oluyor. Hemen öncelikle şunu şöyle göstereyim. İnanın bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? Fark edebiliyor musunuz ama içi su gibi. İçi su gibi arkadaşlar. Evet, şimdi şu taşımıza yöneliyoruz. Bu büyük taşımıza. Yapma be oğlum be ya. Yapma be oğlum be ya.
Kirim kırık mı?
Arkadaşlar içi, içi çatlak çatlak. Geçen bir tane büyük taş daha aldık buradan. O taş da öyle. Ee, ikinci büyük taşımız. O taş da öyle, ancak bu da bu şekilde. Bunun burası da kırık çıktı arkadaşlar. O parça nerede? Nereye koydunuz? Arkadaşlar. Burası böyle. Bak. Bu şekilde. Bu şekildeydi. Maalesef doğal olarak ayrılmış. Gördüğünüz gibi topraklar var üzerinde. Yani bizden kaynaklanan bir şey değil. Ulaş arkadaşımıza yine taşını teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çıkarttık ama arkadaşlar gerçekten buradan taş çıkarmak çok zor. Çekimlerimiz damar buldukça, taş buldukça devam edecek. Yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, buradaki damara son verdik. Çünkü kazması çok zor. Ee, ben bir tane taş çıkardım buradan. Çıkarttığımız yine gördüğünüz gibi çok harika rengi var. Tam şampanya renginde arkadaşlar. Çok güzel taşlar. Hemen diğer taşlarımızı da tekrar şöyle çekelim.
Kazması zor.
Arkadaşlar İsa Kavruk'la Türkiye'nin Taş Toprağı kanalına abone olur. Bildirimleri açarsanız bizi takip edebilirsiniz. Bizi takip edin. İzleyicilerimize, takipçilerimize şimdiden tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, e, izlemiş olduğunuz bu taşlar havuzun yanındaki damardan çıkan taşlar. E, taşlar çok güzel. Renk olarak olsun, gem kalitesi olarak harika kristaller ve ayrıca gerçekten koleksiyon değeri yüksek taşlar. Aynı damarı arkadaşımız Ulaş Bey e, ikinci kez inatla kazdı ve çok güzel sonuçlar elde etti. Çok güzel taşlar buldu. Ben de kendisine rica ettim. Temizlendikten sonra bana atması yönünde. E, taşlar ona ait. Çok güzel taşlar. Harika kristaller arkadaşlar. Arkadaşlar, İsa Kavruk'ta Türkiye'nin Taş Toprağı kanalını takip eder. Bildirimleri açarsanız videolarımız gelecek ileriki günlerde. Güzel damarlar bulduk. Çekimlerini yaptık. Bunları peş peşe yayınlayacağız İnşallah. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Sağlıcakla kalın. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar.